849 Süleyman bin Ceza rahmetullahi teala aleyh Birçok kitaptan ve en çok Hüccetü'l İslam İmamı Gazali'nin kitaplarından toplayarak hazırladığı Ey Oğul İlmihal kitabını 960 miladi 1552 senesinde yazmıştır. Çok kıymetlidir. Hakikat Kitabevi tarafından İslam Ahlakı kitabının üçüncü kısmı olarak çeşitli baskıları yapılmıştır. Yanlış olarak Huccetul İslam adı ile de sık sık basılmaktadır. 850 Süleyman Çelebi rahmetullahi teala aleyh Süleyman bin İvespaşa bin Mahmud meşhur Türkçe Mevlid'in yazarıdır. Mevlid'in asıl adı vesile-tün necat'tır. Süleyman Çelebi 800 miladi 1398 senesinde Bursa'da vefat etti. Çekirgededir. Dedesi Mahmut Bey 738 miladi 1338 senesinde Süleyman Paşa ile Rumeli'ye sal ile geçenlerdendir. Mevlit Cemiyeti ilk olarak 604 miladi 1207'de yapıldı. 851. Birinci Süleyman Han, rahmetullahi teala aleyh. Kanuni Sultan Süleyman, İslam halifelerinin 75.si ve Osmanlı padişahlarının onuncusudur. Yavuz Sultan Selim Han'ın oğlu, ikinci Selim Han'ın babasıdır. 900. Miladi 1494 senesinde tevellüt, 974 miladi 1566'da vefat etti. Süleymaniye Camii yanındaki türbededir. İkinci Süleyman ve ikinci Ahmet Han da bu türbededirler. 926 miladi 1520'de halife oldu. 13 kere cihat yaptı. Hepsinde zafer kazandı. Yaptığı donanma Avrupa'da birinciydi. Atlas Okyanusu'ndan Umman Denizi'ne kadar ve Macaristan, Kırım ve Kazan'dan Habeşistan'a kadar geniş yerleri Allahü Teala'nın dini ile adalet ile idare etti. Almanya İmparatoru ve İspanya Kralı olan Charles Kent yani 5. Charles 932 miladi 1526 senesinde Fransa'ya saldırdığı zaman Fransızlar Osmanlı devletinden yardım istedi. Sultan Süleyman Barbaros Hayrettin Paşayı büyük bir donanma ile imdada gönderdi. Charles Fransa ile sulh yapmaya mecbur oldu. Karada da Sultan Süleyman'ın idare ettiği Osmanlı ordusuna mağlup oldu. Sultan Süleyman Han pek çok hayır ve hasenat yaptı. Sultan Selim Şahsadebaşı, Cihangir ve Süleymaniye camilerini ve Anadolu ve Rumeli'nin her yerinde, Rodos ve başka adalarda müzeyyen camiler, medrese, hastahaneler, aşhaneler, yollar, köprüler yaptı. Kızları, damatları, kumandanları da sayılamayacak kadar çok hayırlı eserler bıraktı. 969 Miladi 1561'de İstanbul'da kahve içilmesine başlandı. Kur'an-ı Kerim'i 8 kere yazdı. 932 miladi 1526'da Fransa hükümeti Sultan Süleyman'a sığındı. 945 miladi 1539'da Osmanlı donanması Avrupalıların birleşik deniz kuvvetlerini bozguna uğrattı. 963 miladi 1555'te Süleymaniye Camii ve Külliyesi yapıldı. 967 miladi 1559'da Avrupalıların donanmaları ikinci bozguna uğradı. Eyüp'te Baba Haydar Camii'ni yaptırdı. Baba Haydar Ubeydullah ve Ahrar halifelerinden olup 957 miladi 1549'da vefat etti. Edirne Kapı mezarlığında Münzeviye giden yol üzerinde Emir Buhari tekkesi mescidini yaptırdı. Bu tekkenin ilk şeyhi Mahmut Çelebi Efendi camiin karşısında metfundur. Seyyid Ahmed Buhari'nin damadıdır. Kayınpederi vefat edince yerine geçerek Malta'daki Emir Buhari tekkesine nakletti. 1391 miladi 1971'de Boğaz Köprüsü çevre yolu yapılırken tekke ve kabirler yıkılıp kaldırıldı. Süleymaniye Camii'ni ve Edirne'deki Selimiye Camii'ni Mimar Sinan yaptı. Kamusül Alam'da diyor ki: Sultan Süleyman'ın torunu ve Sultan II. Selim Han'ın kızı Şah Sultan ile damadı Zal Mahmud Paşa, Eyüp'te de Defterdar Caddesi'nde büyük bir cami yapmışlardır. İkisi de 988 miladi 1580 senesinde vefat ettiler. Cami yanındaki türbededirler. Sultan 3. Selim Han'ın büyük hemşiresi Şah Sultan bu caminin yanına bir mektep ve kendi için bir türbe yaptırdı. Türbede Zevci Mustafa Paşa ile validesi Sultan da vardır. Sultan Mahmud Han ve son olarak 1380 miladi 1960'ta Başvekil Adnan Menderes camii ve türbeyi tamir ettiler. Oğlu Sultan Cihangir'in ruhu için 967 miladi 1559'da Cihangir Camii'ni yaptı. Cihangir 960 miladi 1552'de Halep'te vefat etmiş. Şahsade Camii yanında A beysi Muhammed Sultan'ın türbesine defnedilmiştir. Cihangir Camii üç defa yandı. Son olarak ikinci Mahmut Han'ın sadrazamı Silahdar Ali Paşa 1239 miladi 1823'te yaptırmıştır. 978 miladi 1570'te İskender Paşa Kanlıca Camii'ni yaptırdı. Aynı senede Kıbrıs'ta Magosa Kalesi'ni fethettikten iki gün sonra orada vefat etti. Cami önündeki türbede hangi İskender Paşa olduğu kesinlikle belli değildir. Camiin sağ tarafında Yenişehirli Şehirli Abdullah Efendi metfondur.